iki bin on altı yılının Nisan ayında Sarkis Hatspanian, Almanya'nın Hamburg kentinde yaptığı bir konuşmada dinleyicilere şöyle sesleniyordu.
Yani soykırım hakkında şu bayan bir şey mi diyor, benim bilmem lazım. Şu bayan bir şey diyor, onu da bilmem lazım. Ben bir şey diyorum, senin bilmen lazım.
Bunun için de herkesin soykırım hakkındaki görüşlerini kaydedip gözlemleyecek bir web sitesinin kurulmasını öneriyordu.
İnsanların soykırımla yüzleşmesi bugünkü teknolojik anlamlarda herkese açık olmalı. Yani herkes bilmeli diğeri ne düşünüyor, onun duruşu nasıl, örgütüyse örgütünün duruşu nasıl, programında var mı yok mu, varsa ne diyor, ne öneriyor vesaire.
Lakin Sarkis Hatspanian soykırım hakkında fikirlerini öğrenmek istediklerinden en önemli fikirlerini gizliyordu. Onun iki bin on beşte kamera karşısına geçip Ermeni soykırımının bir Yahudi komplosu olduğu yolundaki iddialarını iki bin on dokuzda Ermenice'den çevirip yayınladığımda farklı milletlerden ona destek olmuş birçok sosyalist ve demokrat aydının şaşkınlığına tanık oldum. iki bin on beş tarihli Neden Soykırım başlığını taşıyan Ermenice video serisinde Hatspanian özetle şunları iddia etmiştir. bir. İspanya'dan kovulan Yahudiler Osmanlı'ya geldiler ve Ermenilerin etki sahasını ele geçirmek için çalışmaya başladılar. iki. Yahudiler, Ermeniler ve Yunanlar için anavatan olmuş bölgenin tek hakimi olmak için komplo kurdular. üç. Abdülhamit, Herzl'ın Filistin teklifini reddedince Siyonistler onu devirmek için Genç Türk Hareketi'ni örgütledi. dört. Yahudiler sırf bu komplo için hiç yoktan Türk milletini icat ettiler. beş. Enver Paşa hariç İttihat ve Terakki'nin bütün önde gelenleri Yahudi ve Masondu. altı. İttihat ve Terakki Abdülhamit'i devirip başa geçtikten sonra Yahudi Doktor Nazım ve Yahudi Mehmet Cavit Ermenilerin kökünü kazımak için Teşkilat-ı Mahsusa'yı kurdu. yedi. Ermeni soykırımı gerçekleştirildikten sonra yetmiş milyar dolar civarında ederi olan Ermeni taşınabilir malı Yahudi Emanuel Karaso tarafından yurt dışına kaçırılırken Mehmet Cavit tarafından da Rothschild'lerin bankasına aktarıldı. Böylece Abdülhamit'ten sonra Ermenilere yönelik komplo da başarıyla tamamlanmış oldu. sekiz. Ardından bir sonraki komplolarına yönelen Yahudiler, İsrail devletinin kurulması önünde ikinci engel olarak gördükleri Çar'dan da Bolşevik devrimini tertipleyerek kurtuldular.
Eğer şimdi sorulacak olsa Ermeni sorunu hakkında kim ne demiş, ne zaman demiş, niye demiş, dediğinden sonra ne yapmış, bütün bunları orada istediğiniz zaman girip okuma ve kendi duruşunuzu belirtme olanağına sahip olursunuz.
Hatspanian'ın iki bin on altıda yaptığı, Ermenilerden zorla alıkonulan malların Türkleştirilmesinden bahsederken Yahudileri anmamaktı. Oysa iki bin on beşte Ermenilerin yetmiş milyar dolar değerindeki malını Yahudilerin zorla alıkoyduğunu iddia etmişti.
Mal metrüke, yani hem Osmanlı hem de Türkiye Cumhuriyeti döneminde Ermenilerden zorla alıkonulan malların Türkleştirilmesi, parantez açmışım, bununla Kürtleştirilmesi, Kürtleştirilmesi, Çerkezleştirilmesi, Çerkezleştirilmesi, Türkmenleştirilmesi, Türkmenleştirilmesi, Lazlaştırılması, Lazlaştırılması, Çeçenleştirilmesi, Çeçenleştirilmesi, Zazalaştırılması ve bunun gibi Balkanlardan getirilen envai tür soy ve boydan olan halklar vesaire de anlaşılmalıdır. Yani o e, Türkleştirilmesi isminin altında.
Belki denebilir ki Hatspanian yalnızca el konulan taşınmazlardan bahsetti. El konulan yetmiş milyar dolarlık taşınabilir mallara ayrıca değinmeyi gerekli görmedi. Bir diğer itiraz da Yahudilerin o ve bunun gibi halklar kısmında ima edilmiş olduğu yönünde olabilir. Lakin eğer söz konusu olan bu olsaydı, Hatspanian'ın bin dokuz yüz on beşlerin çağrısı projesinde Yahudileri Ermeni, Asuri, Süryani, Rum ve Ezidilerle birlikte aynı kategoriye koymaması gerekirdi. bin dokuz yüz on beşlerin çağrısı dediği şeyi Hatspanian şöyle izah ediyor.
Yol haritasının başlangıcı için bir öneri. bin dokuz yüz on beşlerin çağrısı. Çok uzun bir zamandan beri tasarladığım bir düşünceye göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında değil, sadece yurt içinde yaşayan, yurt içindeyi ben tırnak içerisine almışım çünkü onun kimin yurdu olduğu pek de belli değil, yaşayan, namuslu ve dürüst bin dokuz yüz on beş adet insanın yan yana gelerek bin dokuz yüz on beşlerin çağrısı adı altında bin dokuz yüz on beş adet T C vatandaşı insanın, parantez içinde bunların içerisinde hiçbir Ermeni, Asuri, Süryani, Arameyen, Keldani, Elen, Rum, Yahudi, Ezdi vesaire olmaması gerekiyor o bin dokuz yüz on beş insan içinde. Bunların içerisinde hiçbir Ermeni, Asuri, Süryani, Keldani, Elen, Rum, Yahudi, Ezdi vesaire olmaması gerekiyor. Ermeni halkına kendi toprakları üzerinde yapılan soykırımı tanıma, mahkum ve tazmin etme yönlü bir çağrıda bulunarak Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı Türkiye Cumhuriyeti'ni Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet etme prosedürünü resmen başlatarak hukuki işlemler düğmesine basması gerekiyor.
Acaba Hatspanian iki bin on altıda fikir mi değiştirmişti? Eğer öyle olsa yayınlattığı videoları pekala kaldırtabilirdi. Ya da daha iyisi belki nerede hata yaptığına dair bir beyanatta bulunabilirdi. Bunları yaptığını görmedim. Ancak panelden sonra da iki bin on beşte çektiği Ermenice videoları hiçbir yanını düzeltmeksizin Ermenice sayfasından paylaştığı görülüyor. Panel sonrası süreçte paylaşımını yaptığı yazılardan bir kısmının üst başlıkları şöyledir. Neden soykırım birinci bölüm. Neden soykırım ikinci bölüm. Neden soykırım üçüncü bölüm. Neden soykırım dördüncü bölüm. Kafkasya'da Yahudi Devleti Azerbaycan kuruldu. Atatürk olarak bilinen Türklerin babası Mustafa Kemal gerçekte kimdi? yirminci yüzyılda Siyonistler üç devlet meydana getirdiler. S S C B, Türkiye ve İsrail. Bu enternasyonalist ve globalist denilen güçler bizi nasıl diz çöktürmeye çalışıyor? Ermeni soykırımının arkasında Masonlar ve Siyonistler yer almaktaydı. Bu paylaşımlar göz önünde bulundurulduğunda fikirlerinde bir değişmeden ziyade bir devamlılığın olduğunu düşünmek akla yatkındır. Elbet burada Ermenice beyan edilen fikirlerin devamlılığı ile Türkçe beyan edilen fikirlerin kendi kulvarlarında devamlılığı söz konusudur. Peki acaba Hatspanian neden aynı olguyu Türkçe başka, Ermenice başka yönden analiz ediyordu?
Dünyadan istediğim bir şey var. Ben adalet istiyorum. Adaleti isteyen kim varsa bu dünyada benim yanımda durmuyorsa bu herif adil değil. Ben adil olmayan adamla merhabam yok. Eğer adaletin yerine getirilmesi istemi varsa hiç önemli değil o adaletin ne için yerine getirilmesi. Sırf adalet yerini bulsun diye.
Dahası mevzu adalet için adaletse, Hatspanian neden örneğin İsrail'de bir toplantı salonunda Yahudileri tarihleriyle yüzleşmeye çağırmıyordu?
Mahkeme versenize şu Türkiye usta. Neyi bekliyorsunuz? Mahkeme verin. İnsan Hakları Mahkemesi'ne deyin ki biz bu topraklarda doğmuş büyümüş insanlar bu suçla ilgili duyuruda bulunup bu ülkenin yargılanmasını istiyoruz. Çok kolay bir şey, bir prosedür. Ama bunu biz değil, siz yapacaksınız.
Neden Yahudilerden İsrail'i ya da Dünya Siyonist Organizasyonu'nu mahkemeye vermelerini talep etmiyordu? Ya da madem Ermeni menkulleri Siyonist bir plan doğrultusunda Rothschild'lerin bankalarına yatırılmıştı, neden Rothschild ailesine dava açmayı önermiyordu? Neden bin dokuz yüz on beş Mason'un Çağrısı diye bir projesi yoktu? Yahudilerden ve Masonlardan hesap sorup adaleti sağlamak için neden kendisiyle hemfikir insanları desteğe çağırmıyordu?
Doğrusu Hatspanian'ın adaleti arama yöntemi bana anahtarını kaybetmiş Nasrettin Hoca'yı hatırlatıyor. Tabi Hatspanian'ın başka şeyleri değil, gerçekten de adaleti aramış olduğunu varsayarsak.
Hocam hayrola, bu ne telaş? Ne arıyorsun böyle?
Sorma evladım sorma. Evin anahtarını kaybettim de içeri giremiyorum ya.
Hocam nerede kaybettin? Yardım edeyim.
Burada ya, ahırda kaybettim ya.
<laughs> Hocam ahırda kaybetmiş olduğun anahtarı burada niye ararsınız?
E, iyi de evladım, ahır karanlık, orada bulamam ki ben anahtarı. Allah Allah. Dışarıda kaldık yahu. Akıl vereceğine anahtar versene yahu.